Arkadaşlar bugün 1, 4, 5, 6, 7,
<laughs> O mistik oyunu oynuyor.
bu oyunu oynayacağız.
Evet.
O mistik oyun.
Grupça
Şimdi oyunları seçiyoruz. Bir tane bundan olsun ya.
yanımızda bir yeni bir arkadaşımız var. Tanımak ister misin? Tamam. Arda. Hoş geldin. Şu an oyun seçimi aşamasındayım.
Açıl.
Ben de seçeyim bir tane.
Geri kalan ikisini de sen seç. İki tane.
Diğerini de Yusuf seçsin.
Tamam sen.
Allah Allah. Gol.
Evet.
Bismillah.
Oo ben sarı kediyim. Dur bir dakika şu mikrofonu bir şuraya.
Başlıyoruz. Aa, evet ya.
Mikrofon dur bir dakika mikrofon. Ya oğlum bir mikrofonu bir şey yapın da.
Yapma. Elif ne yaptın? Seversin. Aa öldüm. Aa güzel yere koydun lan.
Aferin sana.
Ha ha ha.
Ben kazandım.
Elif şeyi Yusuf'u kilitledi. Böyle üstüne çıktı çocuğun. Yusuf da üstünde olduğu için takla atamadı.
Takla at. Ya ama YouTube kazanmış.
Öyle öldü.
Ha yok.
Suikast denemesi.
<laughs>
Hem de başarılı. Ninja oyunu. Bayılırım.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya 5 like ve 20 izlenme gelirse part 2'sini çekiyoruz.
Yine bir bölümü var bunun. Bu sefer
Of.
Ya of gittim ya.
bakın rica ediyorum.
Gittim.
Yorum atarsanız yorumunuzda önereceğiniz oyunları şey yapacağız.
Evet.
Oynayacağız.
Ve bu oyun için söylüyorum her atılan yoruma kalp at.
Yani bir anda 10 bin yorum gelmedi sürece.
<laughs> Evet uçma.
Yani örnek olarak
Bu arada biz bu oyunları okul benzeri bir bilim sanat merkezine çekiyoruz.
böyle ses, arkadaki ses şeyi biraz cıvık olabilir. Aa final tur.
Arkadaşlar
Final tur işte. Dur. Ben her zaman ikinci gelirim.
96
96.
Benimki kaç
Elif neden beni
ya
göremiyorum.
izledin? Çak.
editörler neydi?
Operatör.
Operatör. Of ya.
Öyle eğlen.
Sonra iki.
Bu arada ben oyuncuda bir açıklayayım.
Tövbe.
Mete kırmızı olan, ben sarı olanım, Zeynep şu ağlayan kedi yeşil, Yusuf da mavi olan. Şu an ben ve Yusuf kazanıyoruz. Teknik olarak.
Ya üf.
Of sushi.
Niga kira kiratı sushi don't like.
Aa benimki aşağı düştü.
Şarkıyı biliyor mu?
Diyorum.
Sushi don't like.
Diyorum da sus.
Uf, çok güzel temel oluşturdum bu arada.
Benimki de aynı.
Ben bunun üstüne öyle bir şey çekerim ki.
Biz o kadar konuşurken Yusuf bu arada uçuyor abi.
Oho, Yusuf şey yapmış. Uzaya çıkmış bu arada.
Of benimki ya Yusuf yeniyor.
Allah bilmiyorduk ya.
Allah Allah Elif.
Ya of Yusuf kazandı.
Mete biz niye aynı yaptık?
Hayır hayır.
İkinciyim.
Gel arada.
Ya.
Yes! Üçüncüyüm. Olsun.
Ben sonuncuyum.
Elif'i geçtim. Ezik Elif. Elif sen çok fazla temele odaklanmışsın bu aralar.
Oğlum senin gibi affedersin de seninki pizza kulesi gibi.
Risk al bu arada.
Mete biz sona kadar aynı yaptık hep.
Ben şu internetteki salak motivasyoncularım.
<laughs>
Risk alman lazım. Risk yoksa viski yok.
Ben nasıl bir anda? Ha neyse tamam.
Aferin.
Mete ile eşitmiş.
Ya bir Aa ben kazanacağım.
Mete.
Geçmiş olsun.
Aynen sen kazanacaksın.
Aynen abim. Ana.
Anan.
<laughs>
Mete aynı sen kazan.
Ben kazan.
Ben kazanacağım.
Mete ben kazanacağım.
Aynen ben kazandım ya. Kırmızı ilk giden oldu.
Aynen şöyle değil mi? Önce biraz gülecek.
Oo! <laughs> Havada yakaladım.
Kalbe ümit saçacak.
Ümit katacak.
Söz verecek, gelmeyecek.
Oğlum telif yeriz, telif yeriz söyleme. <laughs> Ciddi ciddi telif yeriz.
Şarkı söyledik diye mi?
Evet. Tam arkasına geliyorsun.
Anam geliyor, geliyor.
Anam, anam.
Ben göremiyorum.
Biri patates kızartması olacak o bir kesin. Olmadı lan. Kaçıncı turdayız? 8. Kaç?
Ben bunu tek oynanan var ya, onda 30 falan yapmıştım.
Ya yeter, yeter.
Dışarıda ne çalıyor biliyor musunuz?
Ya telif yiyeceğiz hocam. Kapatın bizi.
Harbiden hocam bakın kanalımız sizin yüzünüzden inerse hoş olmaz.
Telefon çalıyor.
Benim değil. Allah Allah.
Allah.
Benim telefonumdan oynuyoruz şu an. O bu ne?
Anam geliyor.
Bu ne? Bu ne?
Oha ya.
Bu ne? Bu ne? Arkadaş hani şey diyor. Bunlar ölmüyorsa ben süper atak açtı arkadaş.
Oha. <laughs> Arkadaşlar ama oyun çok eğlenceli, size de tavsiye ederiz.
Evet.
Herkes oynuyor zaten bu oyunu.
Özellikle toplu gruplarda çok güzel gidiyor.
Aha bismillah, Mete elini çek.
Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Tabii oyunda kakış gibi değilsen. Aa bölüştük lan.
Ben bu oyunda kakişim.
Elif'le balığı bölüştük bu arada.
Ben bu oyunda kakişim arkadaşlar.
Kardeş payı. Zeynep <laughs> -3.
Kakişim ben bu oyunda.
Zeynep sen ne sandın? Aa kazandık ya.
Kakişim ben bu oyunda.
Biliyor musunuz ben bu oyunda eksi 14'e düştüm.
Bu
Ben eksi 30'a düştüm, ne anlatıyorsun?
arada arkadaşlar videonun başında kimi tuttuğunuzu söyleyin.
Beceriksiz. Yorumlara gönderin.
Evet. Bakalım tahmininiz tutuyor mu?
Gelin söyle. Ya üf.
<laughs>
Rezilim şu an ya. Ben bu oyunun en iyisiyimdir aslında ailemde.
Aha Mete göreceğiz şimdi en iyisini. Bak iyi oyna. Şamarı yiyeceksin ha.
Çok çok böyle televizyonda onun ismini demediği için ben de Teletabileri böyle tehdit etmiştim bu arada, biliyor musunuz?
Bak tam da elimin tersinde duruyorsun. <laughs> Mete ben sana top bırak.
Oğlum çok... <laughs> Aa, o gol olsaydı bu arada çok...
Ya Mete! Hayatta bir kere top bıraktım sana ya. Bir kere ya.
Mete şöyle oy oy oy.
Sus. Aa, bucu bucu bucu.
Mete kurtar. Heh.
Oo, falso aldırdı topu arkadaş. Hayır, hayır gidecek.
Arkadaşlar bu arada biz videoyu büyük ihtimalle iki partlık yapacağız.
Aynen, sığacağını düşünmüyorum.
Bu yüzden devamlı izlemeyi unutmayın.
<laughs>
Rezilim şu an.
Şimdi burada bir şey yapardım ama
Ağla.
Rezil olduk baba.
Hareket çekerdin de çekmedin.
şu anda biz şeyiz.
Şu Metin Hoca'nın telefonunu biri götürsün ya.
Şu an biz arkadaş canlısı, çocuk dostuyuz.
Evet.
Aa sniper.
Mete hala en geridesin.
Sus.
Aa, ne yapacağız biz şimdi bunu?
Aa golf, mini golf. En sevdiğim oyun.
En sevdiğim oyun deyip bir daha da tezgaha gelmeyeyim de.
Mete hadi.
Dur.
Mete hadi yeter.
Mete bak şurada, delik şurada.
Bam! Ya biraz daha şey olsaymış bu arada alıyormuş.
Mete tekte atacak.
Mete senin ben yapacağın.
İkinci tur kazandım bu arada.
Net bu arada.
O kesin. Mavi çubuk en uzaktayken en güçlü vuruyorsun bu arada.
Allah Allah.